Merhaba arkadaşlar. Dün TGRT'de yayınlanan habere göre PKK'lı teröristlere ilişkin bir infaz düzenlemesi hazırlığı var. Öncelikle videoyu beğenen arkadaşlara şimdiden teşekkür ederim. İsteyenler açıklamadaki linkten kanala üye olabilirler. Evet, videoda arkadaşlar TGRT işte silah bırakan teröristler, işte bunların suça karışanları, karışmayanları nasıl tespit edecekler sonra da işte bunlara ilişkin farklı farklı maddeleri içeren bir infaz düzenlemesi hazırlığı olduğuna yönelik bir haber yaptı. İsterseniz önce bir izleyelim.
Terör örgütü PKK silah bırakmaya başladı. Şimdi gözler atılacak yasal adımlara çevrildi. AK Parti kapsamlı bir infaz düzenlemesi üzerinde çalışıyor. Milli İstihbarat Teşkilatı ve ilgili kurumlar sahadaki gelişmeleri takip edecek. Silah bırakan teröristlerin durumu değerlendirilecek. Suça bulaşmayanlarla ilgili ayrı, terör saldırısı gerçekleştirenlerle ilgili ayrı işlem yapılacak. Cezaevlerinde 5000'den fazla PKK'lı terörist var. Onlardan infaz süresi dolanlarında serbest bırakılması planlanıyor. Ancak infaz paketinde terör örgütünün sözde yöneticilerine ilişkin bir düzenleme yer almayacak.
Şimdi burada işte TGRT bir şeyler söylüyor. Şöyle olacak böyle. Daha önce de söylediğim gibi. Şimdi bu TGRT ve iktidara yakın bazı işte yayın kuruluşları diyelim, basın kuruluşları diyelim, her ne derseniz deyin. Ben bunlara nabız yoklayıcı diyorum. Daha önce de anlatmıştım bunu. Bunlar nabız yokluyorlar. İşte aynen anketler gibi. Şimdi anketlerde ne yapıyorlar? AKP anketsiz adım atmıyor zaten. Milletin tepkisi ne? Biz bundan oy mu kazanırız, oy mu kaybederiz, ne tür tepkiler alırız falan filan. Bunlara bakıyor. Önceden de ne yapıyorlar dedim. İşte bu şekilde haberler çıkıyor. Mesela TGRT nabız yoklayıcı olarak görev üstlenmiş. İşte böyle böyle bir şeyler çıkacak. Sonra durup bakıyorlar. Ya halk nasıl tepki veriyor? İşte anketler yapılıyor. Halk ne bekler falan filan. Cağat cürt. Halk neye tepki gösterir ona bakıyorlar. Ya keşke hani normalde de gençlerin elinde de böyle nabız yoklayıcı olsa, böyle açılamadıkları işte karşı cinsten kızlara veya işte erkeklere her neyse nabız yoklayıcı böyle yaklaştırsalar, nabız yoklasalar ona göre davransalar yani. Hepsi burada da Trendyol'da falan nasıl kapış kapış satılır değil mi? Nabız yoklayıcı. Bunlar basın, yayın, cart hiçbir şey değil benim gözümde.
Öne sürüyorlar bir şeyler. İzliyorsun izliyorsun. Bakalım halk nasıl tepki verecek. Şimdi bu haberin benim gözümde hiçbir değeri yok. Bir infaz düzenlemesi geleceği zaten kesin. Kesin. Bunu zaten hepimiz biliyor. Ben 1000 kere söyledim bunu. Onu mecbur getirecek. Bunu herkes biliyor. Fakat işte bu konuyla alakası olmayan, yani mesela mahkum yakını olmayanlar veya mahkumlar dışındakilerle ilgili bir nabız yoklaması yapıyorlar. Halk nasıl tepki verecek? Cezaevlerini öyle bir hale getirdiler ki artık mahkumlar ve mahkum yakınları kim çıkarsa çıksın kardeşim yeter ki biz kurtulalım halinde olduğundan onları zerre kadar umursamıyorlar zaten. Onlar diyor zaten gıkını çıkartamaz. Onlar mecbur. Üst üste yatıyorlar zaten. Mecbur bunlar. Geri kalanı bakalım ne tepki verecek diye şimdi haber yayıyorlar. Bu kadar basit. Başka da hiçbir şey değil. Yani zerre kadar bir haber değeri yok bunun. Benim için yok. Zerre kadar yok. Sadece nabız yokluyorlar. Nabız yoklayıcılar. TGRT haber değil. TGRT nabız yoklama merkezi falan diye isimlerini değiştirsin bunlar yani. Görüşürüz.